Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi köprülerden nasıl dönülür onu anlatacağım. Devam edelim hafif hafif. Şimdi öncelikle köprüden dönerken arkadaşlar ne yapıyoruz hayatım burada? Hızımızı güzel ayarlıyoruz değil mi? Şimdi köprülerden giderken çok fazla gaz vermeyeceksiniz. Çünkü neden? Böyle yolun kıvrımı var. Siz böyle e, çok yoğun bir şekilde gaza basarsanız direksiyon hakimiyetinizi sağlayamazsınız. Devam ediyoruz. Dümdüz gideceğiz. Şimdi ileriden yine köprünün üstüne çıkıp istediğimiz yere doğru gideceğiz. Ver gazını biraz daha. Devam ediyoruz. Mümkün olduğu kadar köprü dönüşlerinde arkadaşlar kıvrımlar çok fazla olacağı için dediğim gibi gaz ayarınızı güzel ayarlayacaksınız ve hangi noktada gazdan çekmeniz gerektiğinizi gerektiğini hesap edeceksiniz. Devam ediyoruz. Ver gazını biraz daha. Şimdi köprünün böyle sağından gireceğiz. İleriden de sola doğru dönüş yapacağız. Böyle bir yerde giderken neye dikkat ediyoruz? Sağdan gireceğiz hayatım. Sağ sinyal. Şimdi böyle bir yerde de önce bir sol aynamıza dikkat edelim. Neden? Arkadaşlar soldan gelen arabalar bizim böyle gazdan çekelim. Soldan hemen önümüze kırabilir diye sol aynanızı kontrol edeceksiniz. Şimdi sola döneceğiz. Şimdi öncelikle gazdan çekiyoruz. Dönüşe gelmeden önce gazdan ayağımızı çektik. Ayağımız hafif frenin üstünde, asla dönüşleri gazla dönmüyoruz. Biz buradan gireceğiz. Bakın arkadaşlar bazı yerlerde size böyle e, öncelik olarak ilk başlarda yani göbeğe dolanmanıza gerek kalmadan yerler verilmiştir. Onlara dikkat edin. Şimdi hayatım burada ne yapıyoruz? Bu araçların geçmesini bekliyoruz. Bize devam edelim. Bakalım bir müsait olunca geçeceğiz. Ver gazını, küçük küçük gaz veriyoruz. Ver gazını biraz daha. Bak burada da çok kırmıyoruz. Şimdi arkadaşlar sola dönerken devam edelim. Çok fazla kırarsak ne olurdu? Karşı şeride geçeriz. Sola dönüşlerde arkadaşlar geniş şerit, bu şeritte durmanız lazım. Sol şeride geçiş yapmıyoruz. Devam edelim. Kontrollü gazdan çekeceksin. Neden? Şimdi köprünün arkadaşlar her köprü girişinde sağda bir boşluk varsa muhakkak köprünün diğer tarafında gelen arabalar vardır. Sağ aynamıza dikkat edelim burada bak şöyle ne yapacaksın? Hemen aynamızı kontrol edeceksin ve kendi şeridimize girdik. Şimdi tekrar sağdan gireceğiz. Yine gazdan çekiyoruz. Bakın böyle yerlere arkadaşlar yol ayrımları vardır. Yol ayrımlarına girerken gazdan ayağınızı çekin. Çok sert giremeyiz. Devam edelim hafif hafif. Bakın her girdiğimiz sinyali söndürelim. Ee, ayrımda yola kendimizi ver gazını, e, yola kendimizi getirene kadar muhakkak kıvrımlı bir yol vardır. Unutma hayatım bunu, tamam mı? Devam edelim. Bakın şimdi biraz sonra biz ortak ana yola geçiş yapacağız. Ortak ana yola geçmeden önce de muhakkak düşünmeniz lazım. Bir kıvrımı vardır, virajı vardır yolun. O yüzden de sert giriş yapmamanız gerekiyor. Devam edelim. Ver gazını biraz daha.
Devam et, ver gazını. Hayatım şimdi ne yapacağız? Sola geçişimizi yapalım be. Şimdi ver gazını biraz daha. Bas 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 bas. Sol aynamıza dikkat ediyoruz ama geçemiyoruz değil mi? Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Solu gösteremeyeceğim ama e, sol tarafımız doluysa geçiş yapamıyoruz. Devam edelim tekrar. Ver gazını hafiften. Şimdi neden sola da geçmeniz gerekiyor böyle yerlerde, onu da söyleyeyim. Şimdi hayatım sağda gidersek muhakkak arkadaşlar bu tür e, çok şeritli yerlerde sağdan gitmenin sıkıntısı şudur. Muhakkak bir giriş yerleri vardır. Ee, sağ tarafa dönülecek yerler vardır. Siz düz gidecekseniz çok sağdan değil, muhakkak ya böyle ikinci şeridi veyahut da üçüncü şeridi takip etmemiz gerekiyor. Şimdi biz bu şeritten ayrılmayacağız. Neden? İleride dönüş yapacağız. Şimdi biraz sonra döneceğimiz yerde gerçekten keskin bir dönüşü olan bir yer. Devam edelim hayatım. Ee, devam edelim. Buradan ayrılmıyoruz. O dönüşü de nasıl yapmamız gerektiğini anlatacağım. İyi izlemenizi istiyorum. Devam et. Şimdi orada ne yapıyorduk hayatım? Şöyle öncelikle düşün. Önce hızın çok önemli. Değil mi? Hızını azaltacaksın. Arkadaşlar bir yerlere gelmeden önce gaz vermeyelim. Dönüşe gelmeden önce neyi düşüneceksiniz? Dönmekten ziyade hızınızı, ayağınızı gazdan çekmeyi, freninizi güzel ayarlamayı düşünmeniz gerekiyor. Devam ediyoruz. Yine şimdi gazdan çekiyoruz. Ayağımız nerede olacak? Frenin üstünde. Evet arkadaşlar, dönüş yolumuza geliyoruz. Şimdi sağ aynamıza dikkat ediyoruz ve hemen dönüyoruz. Uzun bakmıyoruz aynaya. Bak şimdi hayatım, burada hızını bayağı bir keseceksin ama durdurmayacaksın. Evet, böyle hafif fren yapıyoruz arkadaşlar. Biraz daha hisset. Freni bırakıyoruz, durdurmuyoruz kendimizi, elimizle dikkat ediyoruz. Harikasın. Devam edelim. Hafif küçük küçük. Evet, bakın arkadaşlar, böyle bir yere dönerken önce hızımızı keseceğiz. Hızımızı döneceğimiz noktaya göre ayarladıktan sonra ayak yine frende. Yine hayatım bak, keskin bir dönüş. Evet böyle. Evet, tekrardan yine tekrar döneceğiz. Arkadaşlar biz köprünün tekrar geldiğimiz eksene döneceğimiz için indik ve tekrar köprüden gel hayatım şöyle. Hızını bayağı keseceksin yine. Bakın arkadaşlar, keskin bir viraj var. Ver gazını şimdi hafiften küçücük, bak böyle. Harikasın. Ver gazını, çok güzel. Evet böyle tekrardan devam ediyoruz. Burada tamamen neyi baz alıyoruz? İçten hep sağa dönmeyi. Devam edelim arkadaşlar, içten alacaksınız, ver gazını. Sağ dönüşler dar, sola dönüşler geniş. Yine sağdan aldık ve tekrar devam ediyoruz. Sola sinyalimizi verelim. Arkadaşlar dediğim gibi bakın, e, bu tür yerlerde hemen sola geçmeyi düşünmeyin. Önce aynanızı kontrol edeceksiniz. Ondan sonra şerit değiştirmeyi. Sinyali söndürelim. Burada da neyi düşünüyoruz? Gazdan çekmeyi. Nedeni ne? Bakın ayrılan yoldan hayatım arabalar geliyor. Bunlar önüme çıkar diye hesap etmemiz gerekiyor.
Devam edelim. Şimdi burada yine şerit değiştirmemiz lazım. Arkadaşlar sola sinyal. Bakın böyle yerlerde e, çok sağdan gitmeyi geç hayatım. Ver gazını. Çok sağdan gitmeyi düşünmeyin. Sinyali söndürelim. Neden? Çünkü buralarda arkadaşlar bakın hep bir sağa dönüş vardır. Sağdan e, çıkış vardır. E, birileri ya önünüze e, önünüzde yavaşlaması gerekir dönerse. Birileri de mesela önünüze kırabilir. Çünkü hep çıkış noktaları vardır sağ şeritte. Dediğim gibi ver gazını. Mümkün olduğu kadar burada orta şeridi kullanmaya çalışacaksınız. Devam edelim. Yine aynı yerden dönelim. Son kez dönelim. Ondan sonra da şeridin içine koyayım tekrar. Devam ediyoruz böyle. Şimdi sağ sinyal arkadaşlar, biz sağdan gireceğimiz için sinyalimizi verdik. Aynamıza bakıyoruz ve hemen önümüze dönüyoruz. Ve tekrar mesela bakacaksınız. Arkadaşlar böyle diğer videolarımda da anlattığım gibi şerit değiştirirken lütfen gözünüz bir tarafta böyle uzun uzadıya olmayacak. Böyle şerit değiştirirken muhakkak kademeli bakacaksınız. Yani sağa bakacaksınız, önünüze döneceksiniz. Burun kısmı hafif koyacağız. Tekrardan bakacaksınız önünüzü ve iki bakışta e, ne yapacağız? Aracınızı şeridin içine koymanız gerekiyor. Şimdi tekrar döneceğiz. Bak öncelikle ne diyoruz? Ben bir hızımı keseyim diyeceksin. Bakın bir yoldan bir yola çıkarken bulunduğunuz hızla arkadaşlar giremezsiniz. Böyle hafif bir yavaşlıyor. Çünkü önümüzün ne olduğunu bilmiyoruz. Biz başka bir yola dönüş yapacağız. Frenimizi bırakıyoruz. Devam edelim hayatım şimdi. Bu şekilde ver gazını biraz daha. Evet bak şimdi yolumuza dur, çok da kırmayalım. Yolumuza girdikten sonra artık gazımızı ona göre ayarlayacağız. Mesela bu işaretler ne diyor? Diyor ki, ki böyle devamlı diyor bir viraj var diyor. Devam et. Devam edelim. Hafif eğimli diyor. Bir viraj var diyor. Devam et. Mesela devam edelim. Bakın arkadaşlar işaretleri de iyi bilmeniz gerekiyor. Devam edelim. Böyle şimdi burada da hayatım nereye dikkat edeceksin? Çok fazla kırmayacağız ki karşı şeride geçmeyeceğiz değil mi? Sinyali söndürelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir yerde giderken hepinizin en büyük korkusu bordür taşından korkuyorsunuz. Kendinizi sola atmak istiyorsunuz. Hep şöyle bir hissiyat gelişiyor. Çok sağdan gidersem bordür taşına aracımı sürtebilir miyim? Bakın onu nasıl yenebilirsiniz? Gaz vermeyelim mesela, bu gördün mü kardeş? Devam edelim, ver gazını. Şimdi e, sağdan girelim ama sağ aynamıza bir bakalım. Geçişimizi yapamıyoruz. Döndük. Tekrar bakıyoruz arkadaşlar. Yine hemen gazdan çekiyoruz. Bordür taşına yakın giderken arkadaşlar bordür taşına sürterim diye düşünmekten ziyade devam edelim. Bu yerdeki beyaz çizginin dışına çıkmayayım diye düşünürseniz çok güzel oldu.
Ee, kendinizi çok fazla sola atmazsınız. Mesela şimdi diyelim sol tarafa yakınız değil mi? Burada sol taraftaki bordür taşını değil de beyaz çizginin dışına çıkmayayım diye düşünerek giderseniz sola döneceğiz yine. Ayağımız frenin üstünde. O zaman o bordür taşına kaçmak için, bordür taşından kaçmak için çok kırmayız. Hadi bakalım böyle hafif hafif küçük küçük, evet. Bakın böyle yerlerde dönerken keskin dönüşler yapmayacağız. Tutalım bak, çok da kırmayalım. Devam et şimdi. Mesela şöyle baktık kimse yok. Ver gazını. Bak bas bakayım bir. Ver gazını. Bak tutuyoruz hayatım. Harikasın. Bak böyle. Çok güzel oldu. Dediğim gibi arkadaşlar sola dönüş yaptıktan sonra kendinizi bu şeride atmanız gerekiyor. Gaz vermeyelim. Burada dediğim gibi neyi düşüneceğiz yine? Bakın her köprünün altından girerken muhakkak üst taraftan başka bir arabayla kesişebileceğinizi, karşılaşabileceğinizi düşüneceksiniz. Baktınız kimse yoksa ve tekrar devam ediyoruz. Bu arada nereye bakıyoruz? Arkadaşlar sağ aynamız burada çok önemli. Ver gazını. Neden? Biz şeridimizden bu tarafa geçerken sağ aynamıza bakacağız. Böyle tekrar sağdan, tekrar sağımıza hızlı geliyor hayatım. Değil mi? Evet, böyle kontrollü. Gaz vermiyoruz. Bak yine yavaşlıyoruz. Her bir yol ayrımından başka bir yola geçerken çok da yavaşlatmıyoruz kendimizi. Ama hızımızı düşürüyoruz. Devam et. Burada şunu anladın mı? Hızlı girilmeyeceğini. Hızlı girersen hayatım girerken arabayı savurtursun. Savurtmak ne demektir arkadaşlar? Ya sağ tarafa çok yakın olursunuz ya sol tarafa çok yakın olursunuz. Arabanın hakimiyetini kaybedersiniz. Devam edelim. Ver gazını biraz daha. Evet, böyle hafif hafif devam ediyoruz. Şimdi burada da direktmen sola geçmiyoruz. Bak öncelikle sağ şeridimizden devam ediyoruz arkadaşlar. Ver gazını. Evet, mesela bakmak istiyorsak şimdi aynamıza bakabiliriz. Şimdi tekrar bir şerit değiştirebiliriz. Şimdi önce bir sola sinyal verdik. Şimdi bakıyorsun arkadaşlar, şöyle bakıyoruz, ben size ortadan göstereyim. Hızlı geçemiyoruz değil mi? Önümüze dönüyoruz. Ee, şerit değiştirirken arkadaşlar kesinlikle arkadaki arabanın yakınlığı uzaklığından ziyade neyi önemliydi? Hızı önemliydi. Ver gazını. Evet. E, sinyali söndürebiliriz. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Mesela şöyle baktığınız zaman arkadaki araba e, uzak olabilir ama hızlıdır. Sizden hızlıdır, asla geçmeyeceksiniz. Ama yakındır, sizden hızı daha düşüktür. O zaman geçebilirsiniz. Neyi, neden, niçin ve nasıl yapmanız gerektiğini bilme, bilmezseniz, e, bilemezseniz öyle söyleyeyim, trafiğe çıkmanız zor olur. Yaptığınız her şeyin nedenini, niçinini ve nasıl olması gerektiğini önce mantığınızla çok güzel oturtmanız lazım. Algılarınıza indirmeniz lazım. Ondan sonrası çok daha kolay gelecek. Haksız mıyım? Değil mi?
Haklısınız hocam.
Evet. Devam edelim.
Yani anlatım yaparken o kadar detaylı anlatıyorum ki arkadaşlar. Yani e, görselden ziyade gaz vermeyelim. Mantık olarak mantığınıza yerleştirmenizi istiyorum. Evet, bu yolu gördük ve böyle bir yerde bunu yapmamız gerekiyormuş. Bunun sebebi de buymuş. Yapmazsak ne olurmuş? Bunları kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Bak yine ayağımız nerede olacaktı? Frenin üstünde arkadaşlar. Şimdi çünkü sağa dönmeye karar verdik ve şu an sinyalimizi veriyoruz. Ve ne diyoruz? Biz sağ şeridimize geçelim ki evet böyle ve tekrar şimdi ne diyeceksin hayatım burada? Ben bir yavaşlayayım değil mi? Bak başka bir yoldan başka bir yola giriyoruz. Daha yavaş ve bu yolunda dönme, döneceğimiz için bayağı bir kıvrımlı olduğu, virajlı olduğu belli. Harikasın. Devam edelim. Kontrollü. Hafif hafif devam edelim. Çok da durmuyoruz işte. Bak böyle küçük küçük harikasın. Şöyle ellerini göstereyim arkadaşlar. Bordür taşlarına dikkat ediyorsun. Yine ayak frende. Ne diyeceksin? Yine bayağı bir diyeceksin. Virajlı bir yol. Evet. Çok güzel. Harikasın. Yine sağdan gireceğiz. Yine hız yapmayacaksın. Diyeceksin ki ben tekrar sağa döneceğim için hızımı fazla yapmamam gerekiyor. Yine yavaşlayacağız. Bayağı yavaşlayacağız. Freni bırakalım. Devam et. Burada arkadaşlar bayağı yavaşlamadan girersek hızlıca ne yaparız biliyor musunuz? Kendimizi karşı şeritte geniş buluruz. Yani arkadaki arabanın yine yavaşlıyoruz. Arkadaki arabanın önüne geçersiniz. Sağa dönüşlerin dar olmasının sebebi bu. Yavaş girmeniz lazım arkadaşlar. Yavaş girmediğiniz zaman aracımız savrulur ve kendinizi karşı şeride doğru atabilirsiniz. Sola sinyal verelim. Evet, geçişimizi yapıyoruz. Şimdi mesela ne diyeceksin? Bak dediğim gibi bir yol ayrımı varsa ona göre kontrollü. Yine bir sinyalimizi verelim. Ver gazını. Evet, böyle sinyalimizi veriyoruz. Devam edelim kontrollü. Müsait mi? Değil. Hızlı geliyor değil mi? Evet, bak böyle. Tekrardan geçebilirsin şimdi ve harika oldu arkadaşlar. Dediğim gibi geçişlerinizi çok güzel yapmanız gerekiyor. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomda bunu anlattım. Diğer bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.